Merhaba arkadaşlar, Yedi Rüzgar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız modelimizin adı arı kovanı veya bal peteği olarak geçiyor. Bütün kıyafetlerde kullanabileceğiniz bir model. Şimdi birlikte yapmaya çalışalım. Modelimizi başlarken altı ve altının katları olarak ilmek alıyoruz. Model göstermek için ben bir miktar ilmek aldım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Yani altının katları olarak ilmeğimizi aldık. iki tane de sağ baştan ve sol baştan boş bırakmak üzere iki ilmeğimizi daha atıyoruz. Şimdi bir sıra tersten ters olarak örüyoruz. Arkadan gelirken bu sıramızı tamamen ters alıyoruz. İlk ilmeğimizi yine boş aldık ve bunları şişimizin sonuna kadar ipimizi, ilmeklerimizi ters olarak örerek tamamlıyoruz. Ön yüze geldiğimiz zaman modelimizin kurulumuna başlayacağız. Ve düz yüzümüze geldik. Şimdi burada modelimizin kurulumuna başlayacağız.
Yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi boş alıyoruz. Burada daima modelimizin ön tarafından giderken ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Şimdi buradaki ikinci ilmeğimizden sonraki üçüncü ilmeğimizi şişimize takıyoruz. Öndeki ilmeğimizi çıkartıp iki ilmeği yer değiştiriyoruz. Ve tekrar sağdaki ilmeği sol şişimize geçirip düz olarak örüyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizin yerini değiştirmiş olduk. Ondan sonraki gelen ilmeklerimizi de tamamen ters tarafa. Arkadan ilmeğimizi alıyoruz. Arkadaki ilmeğimizi şiş, sağ şişimize alıyoruz. Soldaki ilmeğimizi bırakıp tekrar sol tarafa geçirmek suretiyle yer değiştiriyoruz. Tekrar sağdakini alıp düz örüyoruz. Buradaki ilmeğimizi sağ tarafa, buradaki ilmeğimizi de sol tarafa yerlerini değiştirerek gidiyoruz. Şimdi tekrar bu işlemin aynısını tekrar yapıyoruz. İkinci ilmeğimizi alıyoruz. Bir öndeki ilmeğimizi çıkarıp tekrar şişimizi alıp arka tarafa geçiriyoruz. Bu ilmeğimizi önden sağ tarafa alıyoruz. Tekrar buradakini tam ters tarafa döndürüyoruz. Bunu sağda, sağ tarafa doğru geçirmiştik. Buradaki ilmeğimizi, öndeki ilmeğimizi de sol tarafa doğru geçiriyoruz. Biz bu işleme ilmek aktarma işlemi diyoruz. Tekrar buradaki ilmeği alıp sağ tarafa geçiriyoruz. Düz örüyoruz. Bundan sonrakini sol tarafa, yani ilmekleri birini sağ tarafa, birini sol tarafa aktarmak suretiyle V'ler meydana getiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrar ilmeğimizi aldık. Arkadaki ilmekle öndeki ilmeğimizin sağ tarafa yer değiştiriyoruz. Buradaki ilmeğimizi de ön yüzden aldık. Şişten değiştirdik ve düz olarak ördük.
Evet, şimdi tekrar ilmeklerimizin yerlerini değiştirerek bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar öndeki ilmeğimizi alıyoruz. Yerlerini değiştirip düz olarak örüyoruz. İlk sıramız bu şekilde. İlmeklerin yerlerini değiştirerek bu şekilde gidiyoruz. En sondaki ilmeğimizi yine düz olarak örüp bu sıramızı da tamamlıyoruz. Şimdi arkadan gelirken tamamen ters, ters olarak örüyoruz. Arka tarafında hiçbir işlem yapılmıyor. Sadece örgümüz ters olarak tamamlanıyor. Arkadan da ters olarak örgümüzü bitirdik. Şimdi yine sıra modelimize yapmaya geldi. Şimdi ilk ilmeğimizi yine boş ilmek olarak alıyoruz. Burada ilmeğimizi sağdan sola, soldan sola, pardon, sağdan sola, soldan sağa olarak ilmeklerin yerlerini değiştirmiştik. Şimdi de tam bunun tersini yapıp bu kutucukları kapatacağız. Yine tekrar arkadaki ilmeği alıyorum. Öndeki ilmeği bu sol şişime geçiriyorum. Ve ikisini birden düz olarak örüyorum. Tekrar soldaki ilmeğimi sola geçiriyorum, sağa geçiriyorum. İkisinin yerini değiştirdikten sonra düz olarak örüyorum. Yani bu petekleri meydana getiriyoruz bu şekilde. Bu sefer açtığımız V'lerin ağızlarını kapatarak gidiyoruz hanımlar. O şekilde düşünürseniz modeli koymanız daha kolay olacak.
İlmeğimizi değiştirdik. Tekrar şimdi sağdan sola ilmeğimizi değiştiriyoruz ve düz örüyoruz. Buradakinde tam tersine soldan sağa geçirerek ilmek değiştiriyoruz. Düz olarak örüyoruz. Aynı şekilde sağdan sola değiştirip düz örüyoruz. Burada da soldan sağa değiştirerek düz örgü olarak örüyoruz. Tekrar sağdan sola geçiriyoruz. Düz olarak örüyoruz. Ondan sonrakini soldan sağa geçiriyoruz. Düz olarak örüyoruz. Şimdi tekrar bu düz yüzden yapılan modelimiz daima ilmeklerin yerini değiştirerek yaptığımız bir model. Tekrar sağdakini sola alıyoruz. İlmeklerin yerini değiştirdim ve düz ördüm. Buradaki ilmeğimizi de yine aynı şekilde sol tarafa geçirdim. Yerlerini değiştirdim ve düz ördüm. Tekrar sondaki iki ilmeğimizin de yerini değiştirdim ve boşta kalan son ilmeğimizi düz olarak ördüm. Arkadan gelirken yine modelimizi tamamen ters örüyoruz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz bu sırada.
Arkadan ilmeklerimizi düz olarak örüp geliyoruz. Tekrar ön tarafa geldiğimizde tekrar bir model daha yapalım. Daha iyi anlaşılması için. Herkesin örebileceği bir model, kolay bir model. Evet, bu sıramızı da tamamladık. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi ikinci modelimizi koyuyoruz. Biz şuradaki modelimizi tamamladık. Şimdi üstündeki ikinci sıradaki modelimizi koyarak başlıyoruz. Birinci ilmeğimizi yine boş alıyoruz. Burada peteklerimizin ağzını bu şekilde kapatmıştık. Şimdi bunun ters işlemini yaparak peteğimizin ağzını tekrar açıyoruz. İlmekleri sağ, sağdan sola aktarıyorum. Bu şekilde. Burada da tekrar tam olarak tam onun ters istikametinde ilmeklerimizi tekrar yerlerini değiştiriyoruz. Ve düz olarak örüyoruz. Şurada kapatmış olduğumuz iki ilmeğimizin yerlerini değiştirerek peteklerimizin ağzını bu şekilde tekrar açıyoruz. Soldan sağa ilmeklerimizin yerlerini değiştirdik. Burada da tam bunun tersini yaparak sağdan sola ilmeklerimizi yer değiştiriyoruz ve düz örüyoruz. İlmeklerimizi yine aynı şekilde değiştirerek bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Sondaki ilmeğimizi yine düz örüp şişimizdeki ilmeklerimizi tamamlıyoruz. Tekrar ben bunu modelimizin üzerinden bir daha anlatayım.
Şimdi şu peteklerimizi meydana getirebilmek için devamlı ilmeklerimizin yerlerini değiştirerek gidiyoruz. Şimdi bir tane boş alıyoruz. Tekrar ikinci ve üçüncü ilmeğimizi yer değiştireceğimiz için soldaki ilmeğimizi üstten sağa, sağdaki ilmeğimizi sola geçiriyoruz. O şekilde modelimizi, ilmeklerimizin yerlerini değiştirerek modelimizi yapmaya başlıyoruz. Tekrar buradan da onun yanındaki ilmeğimizi de bu sefer sol tarafa yer değiştiriyoruz. Yani buradakileri sağa, buradakileri sola yapmak şekli, şeklinde bu peteklerimizi, şuradaki şu boşluklarımızı, kutucuklarımızı meydana getiriyoruz. Şimdi yine arkadan modelimizi tamamen ters olarak örüyoruz. Ön yüze gelince bir model daha yapalım. Modelimizi tamamlayalım. Modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha modelimizi koyalım. İlk ilmeğimizi düz olarak alıyoruz. Burada kovanımızın açmıştık. Şimdi burada tekrar kapatıyoruz. Soldaki ilmeğimizi, pardon, sağdaki ilmeğimizi sola geçiriyoruz. Soldaki ilmeğimizi şişimize takıp düz olarak örüyoruz. Onun yanındaki ilmeklerimizin tam tersini uyguluyoruz. Bu sefer soldakini sağ tarafa geçiriyoruz. Sağdakini sol şişimize takıp düz ilmek olarak örüyoruz. Onun yanındakini, sağdakini sola, soldakini sağa geçiriyoruz. Düz olarak örüyoruz. Modelimizin kurulumu bu. Modelimizi koyarken bir seferinde açıyoruz, bir seferinde kapatıyoruz. Yani bu kutucukların meydana gelmesini sağlıyoruz. Beğendiğinizi umuyorum inşallah. Bugünkü modelimizin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videomu beğenip kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.